Merhabalar, ismim Sinem, 27 yaşındayım. Yaklaşık 13 yıldır grafik tasarım mesleğiyle uğraşıyorum. İşimin gereği dijital ekranlar karşısında çok uzun saatler geçiriyorum. Küçük yaşlarda bir kaza sonucunda sağ gözümde görme kaybı meydana geldi. Bu yüzden sol gözüme çok iyi bakmak zorundayım. Uzun zaman, uzun çalışma saatlerim olduğu için de sol gözümü korumak amacıyla antirefle korumalı gözlükler kullanıyorum. Herhangi bir göz problemim olmamasına rağmen sadece önlem amaçlı bunu tercih ettim. Bundan önceki yıllarda sağ gözümdeki estetik algıyı çok fazla hissediyordum. Çevremden dolayı, görünüşümden dolayı bazı garipsemeler yaşıyordum. Bunu tabii ki birazcık daha genç olduğum dönemde çok fazla kafama takıyordum. Bunun sonucunda estetik amaçlı kozmetik lenslerden kullanmaya başladım. Bu süreçte tabii ki lens kullanımının çok zor olduğunu hissettim ve yaşadım da zaten. Çünkü her gün tak çıkar, göz kızarıklıkları, mevsimsel geçişlerde alerjen faktörler beni çok zorluyordu. Bu süreçte de protez göz araştırmasına girmiştim ben. Doktoruma danıştığımda tabii ki çok uzun saatler çalıştıkları için onlardan da çok net bir cevap alamamıştım. Bunu yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım, geç mi, erken mi, hangi yaş aralığında tercih etmem gerekiyor? Bu sorulara herhangi bir cevap alamamıştım. Bu yüzden ertelemeye karar verdim. Fakat kendim o dönemde internet üzerinden araştırdığım kadarıyla da beni cesaretlendirecek, bu yönde karar vermeme yardımcı olabilecek herhangi bir doneye rastlayamadım. İleriki yaşlarımda, yani şu an bu şekilde idare ediyorum ama ileriki yaşlarımda nasıl bir karar veririm bu konuyla ilgili bilemiyorum. Çünkü sağ gözümde bir görme kaybı yaşamama rağmen hareket fonksiyonları hala stabil. Kendi gözüm şu anda lens dışında herhangi bir uygulama yok. Ama ufak ufak göz kaymaları yaşıyorum ve ileriki zamanlarda bu daha daha ileriye gider mi, gözüm daha sağa kayar mı? Bu gibi konularda herhangi bir bilgim yok maalesef ve bunu kendi çabalarımla araştırarak da elde edemiyorum bu bilgileri. Bence optisyenlerimiz olsun, doktorlarımız olsun, artık dijital çağda yaşıyoruz ve insanlar bilgiye direkt kendileri ulaşabilmeyi çok istiyorlar. Çünkü bazen hayat telaşından işte kilometrelerce yol gidip işte doktorlara ulaşmak, yani bir bilgi için sadece gidip sıra beklemek zor olabiliyor. Bazı verilere ulaşmamız şu süreçte daha kolay olmalı. Ben en azından böyle düşünüyorum. Kendimiz şahsi olarak araştırmalara girdiğimizde sorularımızın cevaplarını bulabilmeliyiz. Bu yüzden Şu süreçte yeni yeni tanınan ve isimlendirilen optisyenlik mesleğinin daha fazla insanlarla ve göz rahatsızlıkları olan bireylerle birebir ilgilenen bir dal olduğu için daha fazla tanışıklık sağlanmasını isterim. Herkesin bir optisyeni olmalı bence. Düzenli olarak gittiği, onu tanıyan, ihtiyaçlarını sosyal olarak, psikolojik olarak cevaplandırabilecek arkadaşları olabilir bence. En basitinden sık sık gün içinde çay bardağını devirdiğim oluyor. Çünkü sağ tarafımı net bir açıyla göremiyorum. Bu yüzden sakarlık değil aslında görmediğimden kaynaklı problemler yaşayabiliyorum. Arada bir düşme sorunları yaşayabiliyorum. Çarpma problemleri yaşıyorum bazen, yani sağ taraf açımı dengeleyemediğim için. Yani bu gibi problemler eminim ki hayatımın geri kalan kısmında da yaşanacaktır. Ama bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Teknoloji ilerliyor, bilgi ilerliyor, meslek dalları da ilerliyor kendi alanlarında. En önemlisi tabii ki bütün organlarımızın kıymetini bilmemiz gerektiği gibi gözümüzün de kıymetini bilmeliyiz. Çünkü çok hassas ve en ufak darbelere karşı kendini anında koruyamayacak bir yapıya sahip. Ben bunun bilincindeyim. O yüzden sık sık sağlık kontrollerime gidiyorum. Gözlük numaralarımı kontrol ettiriyorum. Bence tavsiye nacizane olarak algılayabiliriz. Herkesin de kendine özgü bir doktoru ve gerçekten kendisini yakın hissettiği, tanıdığı bir optisyeni olmalı diye düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.